Geliyor. Heh, tamam, süper.
Merhaba. Evet. Telefon <clears throat> dün çok ısındı. Hatta ondan önceki gün de çok ısındı. Çok ısınınca kendisini kapattı. Şimdi bütün bilgileri baştan verelim.
Tamam.
Çünkü demin görüntüden dolayı sıkıntı yaşandı.
Tamam.
En baştan. Biz insanlar kendimizi canlı ama dünyayı, diğer gök cisimlerini cansız adlediyoruz. Bu tamamen bir insani yanılgı. Biz insanların ruhları var ama dünyanın ruhu olamaz. Ayın, güneşin, Mars'ın, Jüpiter'in ve diğer yıldızların ruhu olamaz diye bakıyoruz. Biz insanlar rüya görüyoruz ama ay, güneş, yıldızlar, diğer gök cisimleri rüya göremez diye düşünüyoruz. Biz insanlar duygulanıyoruz, düşünüyoruz ama dünya, güneş, ay, gök cisimleri duygulanamaz, düşünemez diye adlediyoruz. Ne kadar yanlış, yetersiz bir bilgi. Oysa bizim gördüğümüz rüyadan daha fazlasını dünya görüyor. Oysa bizim düşündüğümüz ve duygulandığımız ne varsa bunlardan çok daha fazlasını düşünüp duygulanan dünya ve diğer gök cisimleri var. Biz ne kadar kendimizi bir aile içinde buluyor ve yıldızları, gök cisimlerini bu aile içerisinde kabul etmiyorsak, bunun yanlış olduğunu bilelim. Onlar bizden daha fazla aile ilişkilerine sıkı sıkıya bağlılar. Bizim ne kadar ruhumuz varsa onların çok daha yüksek ve bizden çok daha öte ruhları var. Ve bugün onların gördükleri rüyayı konu almayalım. Bugün onların ruh sahibi olduğunu konu almayalım. Bugün biz onların düşünüp duygulanan varlıklar, hatta bizden çok daha öte canlı varlıklar oldukları konusunu da almayalım, başka bir güne bırakalım. Biz bugünümüze şunu konu edelim, onların akrabalık ilişkilerini.
İstanbul'da 20 milyona yakın insan yaşıyor. Bunlardan kimisi sülale olarak yaşıyor, kimisi büyük aile, kimisi çekirdek aile olarak yaşıyor. Hatta İstanbul'da tek başına yaşayan insanlarımız da var. Uzay için de bu aynı şekilde. Büyük sülaleler var, büyük aileler var, çekirdek aileler var. Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar var. İşte akrabalıklar. Güneş sistemi bir akraba. Diğer galaksi, diğer sülale ve ailelerden ayrı. Güneş sisteminin şu anda babası Güneş ve şu anda annesi Ay. Ayın ve Güneş'in iki kız çocuğu var. Venüs, Ay ve Güneş'in kız çocuğu. Dünya, Ay ve Güneş'in kız çocuğu. Ay ve Güneş'in 5 tane de erkek çocuğu var. Mars, Merkür, Satürn, Uranüs, Jüpiter. Dünyanın iki tane erkek kardeşi var. Güneş'in iki tane erkek kardeşi var. Neptün ve Plüton. Dünyanın dolayısıyla kız kardeşi Venüs, dünyanın erkek kardeşi Mars, Merkür, Uranüs, Satürn, Jüpiter. Dünyamızın annesi Ay, dünyamızın babası Güneş, dünyamızın amcası Neptün, dünyamızın diğer amcası Plüton.
Evet.
Peki, fakat şöyle bir şey oldu. Bir zamanlar Ay yoktu. Bir zamanlar Ay yoktu ama dünya vardı. Bir zamanlar Ay yoktu ama Mars vardı. Peki nasıl oluyor da bir zamanlar Ay yoktu, dünya vardı? Madem ki Ay dünyanın annesi, nasıl oluyor? Ay dünyanın annesi ama bir zamanlar dünya vardı, Ay yoktu. Bir zamanlar, yani bu bir zamanlar dediğimiz tahmini 3 milyar yıl önce.
Güneş sisteminde ay yoktu. Güneş sisteminde bir başka gezegen vardı. Bu gezegenin adı Antik Yunanca'da Gaia adını taşır. Gaia,
Evet.
dünya yörüngesinden sonra ki gezegendi. Yörünge sapması sonucu Dünya ve Gaia çarpıştılar. Gaia dünyanın içine girdi. Bu çarpışmadan Gaia'dan bir büyük parça koptu. O kopan parça çevrede uydu olarak dolaştı. Peki Gaia'nın bir özelliği vardı. Gaia güneşin hanımıydı, güneşin karısıydı, güneşin eşiydi. Güneşin eşi ortadan kalktı, dünya ile birleşti.
Yani annesi.
Gaia ve Gaia'nın bir parçası koptu, ayı oluşturdu. İşte Gaia'nın kopan parçasında dünyaya ait hiçbir parça yok. Tamamen Gaia'dan kopan oraya gitti. Dolayısıyla ay dünyanın çevresinde anne olarak kalmaya devam etti. Aslında biz ona ay diyoruz. Biz ona küçük Gaia deseydik daha iyi olurdu.
Ama bizlere böyle öğretildi hocam. Bilmiyorduk ki yani şu an eminim ki izleyenler yani şaşkınlık içerisindelerdir.
Tabii. Ve şimdi gelebiliriz gök cisimlerinin rüya görmesi konusuna. Gök cisimleri arkadaşlar rüya görür ve size dünyanın gördüğü rüyalardan biraz bahsedeyim. 10 Kasım, galiba 12 Kasım'da, 12 Kasım 2020'de dünyanın gördüğü bir rüyayı anlatayım. 10 Kasım 2020, bundan 6 ay önce. Dünyaya bembeyaz kristaller yağıyor. Dünya rüyasında bunu görüyordu. Yeryüzüne bembeyaz kristaller yağıyor ve yeryüzünde yaşayan 8 milyar insan bu beyaz kristalleri eline alıp havaya kaldırıyor ve gökyüzü bu kristallerle parlıyor. Ve sararmış, kurumuş, çölleşmiş topraklar yeşilleniyor. Ve yalnızlaşan, üzgün, hasta insanlar sağlıklı, birlikte mutlu biçimde yaşayan insanlara dönüşüyordu.
12 Kasım 2020 dünyanın gördüğü rüya. Peki başka bir gün daha biz dünyanın gördüğü rüyaya baktık. Bundan tahminen 22-23 gün önceydi. Berat Kandili'nde.
22 galiba. Hı.
Berat Kandili'nde dünyanın ne rüya gördüğüne baktık. Aynen dünyanın gördüğü rüya şu. Ve belki de izlediniz onu 3.
Hocam.
modül eğitimimizde. Gülistan Hanım, Gülistan Efe kanalı olmuştu Viyana'dan. Ve ben o zaman Florida'daydım. Eğitim sırasında baktık. Dünyadan kökleri uzaya, uzaydan 5. boyuta çıkan ışıktan, nurdan bir bilgi ağacı vardı. Bilgi ağacının yanında iki hayvan. Ağaçtan 10 metre uzakta bir öküz, ağacın gövdesinde bir nazlı ceylan. Nazlı ceylan ağacın gövdesine sürünerek hastalığından kurtuluyordu ve günahlarından bağışlanıyordu. Günahlarından arınıyordu. Öküz ise orada durmuş <clears throat> öküz öküz bakıyordu. Ve öküz günahlarından arınmak üzere ağaca yanaşmıyordu. Günahlarından arınmak isteyenler ağaca yanaşır, sırtını verir, şöyle onun gücünü, enerjisini, sağlığını, mutluluğunu hissederlerdi. Ağaca gelip de günahlarından arınmak üzere af dilemeyenler öyle kalıyordu. Onlar gelip de af dilemek gerektiğini bilmiyorlardı. Af dilerlerse affa uğrayacaklarını zannetmiyorlardı. İşte Berat Kandili'nde dünyanın gördüğü rüya buydu. Ve son günlerde de baktık dünya ne rüya gördü diye. Şu anda hatırlamıyorum dünyanın ne rüya gördüğünü. İşte dünyanın böyle gördüğü rüyalardan iki tanesini örnek verdik. Bizi şimdi dinleyenler diyecekler ki bu ne saçmalık.
Dünya ve gök cisimleri akrabaymış. Yok o onun annesi, o onun amcası, o onun kız kardeşi, abisiymiş. Yok bunlar rüya görüyormuş. Refik Hoca mı rüya görüyor acaba diye söylüyorlardı şimdi kendi kendilerine. Arkadaşlar ne yapalım yani dünya rüya görüyor. Yani görmüyor mu diyelim? Dünya güneşin kızı. Biz değil mi diyelim yani? Bugüne kadar bilmiyorlar idi. Olabilir. Ama artık öğrendiler. Mesela onlara daha tanıdık, daha yakından ve onların da kulaklarına defalarca hatta binlerce defa söylenmiş olan bilgilerden gidelim. Lütfen siz anlatın. Biraz da sizi dinlesinler. Türkiye'nin, Anadolu'nun ne olduğunu, onun kocasının kim olduğunu, Karadeniz'in, Marmara Denizi'nin, Ege Denizi'nin, Akdeniz'in, Çanakkale'nin, İstanbul Boğazı'nın, Kıbrıs'ın ne olduğunu anlatın.
Ege'nin, Çanakkale'nin, Akdeniz'in
Sizden duysunlar, öğrensinler.
birinci modül konularımızın arasında doğum ana bilim dalı daha doğrusu ve hocam aslında ben hiç kimseye kızamıyorum. İdrak yani başta zor oluyor ama sonra düşündükçe düşündükçe araştırdıkça aa ne kadar doğru, ne kadar mantıklı oluyor. O yüzden evet biz konuştukça, biz anlattıkça insanlar buna inanacak. Dünyanın anası, yani dünyanın ama Anadolu, bizim Anadolu'muz. Bu dünyanın da yani bitkilerin, hayvanların, canlıların, bizlerin, herkesin, her şeyin, doğanın, taşın anası demek.
Şöyle gidelim.
Kocası yani Girit Yarımadası Kıbrıs diyoruz.
Girit adamız, Girit Akdeniz'le Ege'nin birleştiği yerdeki Girit adamız Anadolu'nun kocası.
Evet. Kuzey kısmı erkek, güney kısmı bayan, kadın.
Kadın, kız çocuğu. Bravo. Evet. Girit adamız arkadaşlar Akdeniz'le Ege'nin arasında bulunan bir ada. Girit'in hanımı Anadolu.
Evet.
Girit babayla Anadolu ananın çocukları Kıbrıs adası.
Ve o yüzden biz ona yavru vatan diyoruz.
Aynen öyle. Vatan.
Lütfen.
Marmara Denizi, Marmara, kadın rahmi, rahim demek. Yani biz yaptığımız çalışmalarda birisi hamile mi, rahimde sıkıntı mı var? Bunu birkaç şekilde bakıp kanal alıp görebiliyoruz. İster Marmara olarak bak, ister dağ olarak bak ama Marmara kesinlikle rahimdir. Yani şunu söylüyorum, Marmara'da bir bebek döllenmiş ise oradan Karadeniz'e geçiş var ise, Karadeniz'e gidiyorsa kesinlikle ölü doğum. Karadeniz ölmesi demek. Yani ölüm doğum gerçekleşmiş demektir. Oradan değil de Ege'ye doğru velev ki gitti. O zaman kürtaj söz konusuydu. Diyelim ki işte Çanakkale'den Akdeniz'e, Ege'den oradan çıktı Akdeniz'e geldi. Akdeniz yaşam demektir. Yani bebek sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi demektir. Diyelim ki Ölü Deniz'e gitti. Ölü Deniz'de de maalesef ki bebek küvezde demek. Yani bebek erken doğum olmuş ya bir sıkıntı olmuş, bebek küveze alındı demek. Diyelim ki Akdeniz'de, Marmara'da işte bebek bir bulutla ya da herhangi bir şeyle kaldırıldı, alındı, hop götürüldü. Sezeryan demek. Biz bu bilgileri hocam ben size kanal olmuştum canlı yayınınızda. Gülşah Hanım'ın gebelik sorunlarına baktığımızda, siz beni kanal yaptığınızda hocam biri geldi, bir şey oldu, bebeği aldı oradan götürdü. Yani sezeryanla bir bebek. Peki nereye gitti? Hocam Karadeniz, yani ölmüş bu bebek. Hatta o zaman biz ikiz bebek ölümünü bulmuştuk cinsiyetine kadar. Ve ben o zaman ilk defa kanaldım, şaşkınlıktan neye uğradım orada hüngür hüngür ağlamıştım hocam. Bir insanın bu kadar özeline, duygusuna nasıl iniliyor yani, bu nasıl buldu Refik Hoca bunu? Eve gelip aylarca biz bunun muhabbetini yapmıştık. Evet, Marmara'nın, Ege'nin pardon şekli hocam, kadının vajinasıyla o ince kısmıyla oradan Çanakkale'ye doğru olan kısım, o Marmara'dan geçiyoruz, oraya geliyoruz hocam. O şekil ve kısım tamamen bir kadının vajinasıyla resim olarak aynı şekli gösteriyor. Dolayısıyla da Ege, sesim geliyor mu hocam?
Evet, çok net, çok güzel.
Tamam. Vajinadır.
Marmara rahimdir. Tekrar söylüyorum. Ölü deniz kesinlikle küvezdir. Karadeniz bebeğin ölmüş olduğunu gösteriyor. Girit erkektir. Biraz daha yani daha detaylı derslerde anlatıyoruz tabii ki de.
Derste anlatıyoruz.
O şekilde anlatıyoruz. Bu şekilde hocam. Başka ne anlatayım?
Bravo. Çok güzel. Hepsini şahane söylediniz. Ve bir bebek Marmara'da değil de Hazar Denizi'nde olursa dış gebelik olur. Dış gebeliklerde tabii yaşamaz. Ve dış gebelik varsa bir insanda bebeği en fazla bir ayıncı ayına kadar yaşar. Fakat eğer bizim çalışmamız uygulanırsa, bizim çalışmamız dediğimiz meditasyon, gözünü kapatacaksın. Hazar Denizi'nde gördüğün bebeği alıp Marmara'ya koyacaksın. Bunu hayal ettiğin zaman annenin fallop tüplerindeki bebeği alıp rahme yerleştiriyorsun. Yani biz, tabii bizi izleyen dostlarımız için anlaşılması zor diye ikinci kez söylüyorum. Gözümüzü kapattığımızda hamile bir annemizin eğer dış gebelik yaşıyorsa bebeğinin Marmara Denizi'nde değil de Hazar Denizi'nde olduğunu görürüz. Onu siz Hazar Denizi'nden alır Marmara Denizi'nde görürseniz, hayalinizde bunu yaparsanız ölecek bebeğin yaşamasına vesile oluyorsunuz. Fallop tüplerinden bebeği alıp rahme yerleştiriyorsunuz.
Aynen öyle.
Ve haydın bre. Bizi izleyen dostlarımıza biraz daha onlar için enteresan bilgiler verelim.
Ben siz canlı yayına katılmadan önce hocam yarım saat bayağı bir bilgimi döktüm orada aslında. Tekrar söylüyorum. Bitkilerin, hayvanların, canlıların, dağın, toprağın, taşın, insanların hepimizin birer ruhu var. Hepimiz kesinlikle ruhumuz var. Biz bu eğitimi aldıktan sonra insanların, bitkilerin, hayvanların, canlıların, doğanın, taşın, ayın, yıldızın, gök, uzay bilimlerinin hepsinin ruhlarıyla iletişim haline geçebiliyoruz. Onların ne halde olduklarını görebiliyoruz. Onların sorunlarını çözebiliyoruz. Allah'ın izniyle bu eğitimi alarak biz farkındalığımızı aslında unutturulan bilgiler gün yüzüne çıkıyor.
Ve şimdi bizi izleyenlere şöyle hemen işlerine yarayacak bilgi verelim. Eğer onlar gözünü kapatırlarsa, evli olanlar, Kendilerini ve eşlerini iki hayvan olarak hayal ederlerse, bu iki hayvan mesela bir kedi ve köpek olarak görüyorlarsa, bunlar bir nehirden su içiyorlar mı diye baksınlar. İçtikleri su temizse aralarında muazzam bir aşk var. Ama içtikleri su çamurluysa ya da bulanıksa aşkları kötüye gitmiş.
Kesin.
Gördünüz ki eşinizle aşkınız diyelim ki kötüye gitmiş. Ne yapacaksınız? Suyu çamurundan, bulanıklığından kurtarın. Berrak bir su görün. O an aranızdaki bütün problemi ortadan kaldırıyorsunuz.
Hayır. Hocam yine söylüyorum, çocukların dahil, küçücük çocukların dahil, yaşlıların, büyüklerin, gençlerin, herkesin yapabileceği bir eğitim sistemi haline getirmişsiniz bularak. Çok basit, pratik, kolay bir şekilde değiştirip dönüştürebiliyoruz. Dün bir danışanım beni aradı, orta yaşlı bir teyzeydi, hiçbir bilgisi yoktu, eğitimlerle bir yerden duymuş aramış. Eşim koronalı, hastanede yatıyor, ciğerleri facia röntgende. Ben de Allah rızası için dua et teyze dedim, bir çalışma yaptım.
Evet, evet.
Çalışmayı kendisine yaptırdım ve teyzenin müthiş bir kanal olduğunu gördük. Bu arada da bu ne, ben nasıl görüyorum falan diyorsun. Ertesi günü röntgen çekilmiş eşine, bütün ciğerler tertemiz hocam. Ve beni aradı çığlık çığlığa. Hem diyor nasıl dua ediyorum diyor, anlatamam. Nasıl olabilir bunu yani ben mi diyor, siz ekstra bir şey yaptınız mı? Ha, bu kadar sembol diliyle şifalanma buna denir.
Heh.
Şifaya vesile olma buna denir.
Evet.
Bu kadar basit ve kadın şu, yani ilgisi arttı, merakı arttı. Bu kadar. Yani benden geçmiş demeyin diyorum. Lütfen, bunun bir yaşı, bir zamanı, bir sınırlaması yoktur. Ben geçen gün ufacık bir sırtım ağrıyordu. Reyhan gözünü kapat dedim. 2 dakikada kız gördü, temizledi, toparladı, bıraktı. Hemen hop tespih taşlarını temizlettim, bitti gitti. Reyhan çekirdekten yetişme.
Heh.
Çizgi filmlerimizden de söz edelim hocam, unutuluyor bunlar.
Reyhan, sizin kızınız kaç yaşında olduğunu duysunlar. 8 yaşlarında mı? Kaç? Ha.
6,5 hocam yaşında. 2 yıldır bu eğitimin içerisinde benimle birlikte ve artık sözcüklerimiz de o yönde. Ben anlatırken o da eğitimi anlatıyor. O kadar benimle birlikte vakıf ki. Hatta dün bir video çektiler. Nasılsınız? Nasılsın Reyhan dediğim zaman zümrüdüanka ötesiyim ya da harikayım ya da Nuruşah ötesiyim. Frekansı düşük kelime kesinlikle kullanmıyor hocam.
Ha.
Ve hastalıklarından arındı çocuğum. Size yazmıştım ilk eğitim aldığım zamanlarda egzamaları çok facia vardı. Zaten alerjik doğmuştu. Doktorlara göre yaşaması bile mucizeydi. Sizi aramıştım, resmini atmıştım, böyle etleri dökülüyordu. O zaman daha çok yeniydim, kendime güvenim gelmemişti. Ve siz böyle bir ses kaydı yolladınız. Tamam, şifaya vesile oldum dediniz. O gün bugündür kızımın hiçbir yerinde hiçbir yara, hiçbir döküntü, hiçbir alerjik bulgu yok. Hatta sıra dışı besleniyor.
Şifa oldu.
Bu bir tane. Bir de hocam geçenlerde ayak parmağında bir sihir çıktı. Ama bu sihir 4'e 5'e bölündü, bölündü, bölündü. Kızın parmağı neredeyse kopuyor. Ben geç fark ettim. Çok çabuk da yayıldı. Bir baktım ki ayak parmağının ikisini kaplamış böyle. Niye basamıyorsun? Aman Allah'ım dedim ben. Hemen hemen anında. Hocam inanın bir çalışmayla 2 gün sonra sihir koptu gitti ve şu an izi dahil yok. Ve ben neden kayıt almadım, resim almadım diye sonra kendime çok kızdım.
Ha.
Oğlumun elleri kilitleniyordu. Böyle çok biraz yapısal, çok tikli bir çocuktu diyorum. Çünkü çalışmalardan sonra düzeldi. Yaptığımız o son 3. modülde yapmış olduğunuz ufacık bir çalışmaydı hocam. Haberi bile yoktu, küçük olduğu için hemen yaptım. Gel bakalım Abdülsamet bakalım dedim. Elini bir açtı, hiçbir şey yok hocam. Böyle eller hiçbir şey yok. Ne yaptın anne? Bir şey yapmadım oğlum. <laughs> Yaptığım bir sistem Refik hocamın eğitimi. Artık o hale geldi ki evde oğlum, hatta büyük oğlum biraz vücut ve spora çok meraklı. Çok da yakışıklı. Anne ya şu kaslarımı birazcık diyor şişirsene. Anne şu belimi azıcık bir şunu yapsa. Oğlum <laughs> diyorum sakin olun, ne yapıyorsunuz? Hepimiz ailecek çevremizde komşularımız, akrabalarımız, arkadaşlarımız. Yani tanıyan tanımayan, yolda geçiyorum birini görüyorum mesela kadıncağızı iki büklüm yürüyor. Hadi teyze sana Allah rızası için bir çalışma yapayım diyorum mesela o anda. İçimden geliyor, yapıyorum hocam. Ya teyze şöyle bir dönüp bakıyor. Bu ne kızım sen nesin diyor, Hızır mısın diyor. Ben dedim Hızır frekansındayız biz dedim. Zümrüdüanka frekansındayız. Dolayısıyla teyzeciğim dedim numaramı vereyim, bir işin düşerse ararsın dedim.
Ha.
Bu şekilde her yerde önümüze çıkıyor. Yanda bir komşumuz var, buraya yeni taşındık. Parkinson, bel fıtığı, bacak sorunları. Ben de komşumuz hadi çalışmamız ama haberleri varmış. Daha önce bu işi araştırmışlar ve yaşları çok olduğu halde bile çok bilgililerdi. Hemen kızım ne olur işte amcana bir çalışma yapar mısın? Geldiğinden beri onlara yapıyoruz. Ne bel fıtığı kaldı, bacak sorunları %90 geçti. Parkinson %65 ufacık, yani çok minik bir şekilde o da ara ara tekrar çalışma yapıyorum ona. Yani gibi o dualar bize yeter hocam.
Ve
Hayatımda bilmiyorum ya, bu bir evet mucize ilim.
valla hem Sağlıklarına vesile olduğunuz insanların, çevrenizdeki canların duaları, hem de eğitim vererek aydınlattığınız insanların duaları, hem de onların ileride vereceği eğitimlerde aydınlatacağı insanların da sizin dua hanenize dualar göndereceğini biliyorum. İşte bu güzellikler keşke herkese nasip olsa. Olacak. Gün gelecek 8 milyar insanın 8 milyarı bu eğitimi alacak.
Ben ve yayılıyor.
O zaman
Işık hızı değil mi?
herkes kendisinin şifasına anında vesile olacak. Ve siz bizimle,
Yani hocam herkes mimar olacak.
evet, ve siz bizimle bu güzel duygularınızı, ben gerçekten bu eğitimi almamış. Arkadaşlar, telefon aşırı ısındığından düştü. Bakalım, yeniden bağlanmaya çalışıyorum.
Miraç'cığım, ha tamam. Tamam.
Benim telefonum ısındığı için kapatıyor kendisini. Bizim bu eğitimlerimizi sizden almak isteyen dostlarımız olabilir. Yani kim şu anda bizi dinlemişse, sizin insanların hayatına bu kadar güzel dokunduğunuzu gördükten sonra bizim eğitimlerimizi almak isteyebilir. Lütfen telefon numaranızı söyleyin ki insanlar kolaylıkla ulaşabilsinler.
0537 281 93 99.
Filiz Demirkan hocamdan eğitimlerimizin 1. 2. 3. modülünü alabilirsiniz. Ve hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Zümrüdüanka ötemiz sonsuz olsun.